Mesela ben söyleyeyim, siz uygulayın. Ben belki ben mi yanılıyorum? Gözün yapılmasıyla anne karnında karanlık bir aleme adaydır veya renkler ve şekiller alemine adaydır. Kulağın takılmasıyla sesler alemine ve sessizlik alemine adaydır. Hangi şık doğruysa onu işaretle. Aynen bunun gibi organlar takıldığı yer değil, gidecek olduğu yere göre takılıyor. İnsanın dünyada da anne karnı gibidir, yuvarlak. Ruhundaki emeller, arzular, istekler, istidatlar, kabiliyetler de o cinsten bir yere işaret ediyor. Yani beka isteğim, beka cinsinden bir yere işaret ediyor. Faniye değil. Gözün varlığı renkler ve şekiller alemine aday olduğunu gösteriyor. Kulak sessizlik alemine değil, sesler alemine hamile olduğunu, oraya gideceğini gösteriyor. Yani bendeki istekler de kendi cinsinden bir yere işaret ediyor. Beka özelliğim, beka isteyişim faniye işaret edemez. Faninin deli olamaz, delili olamaz. Fanilik var, hiçlik var. Delili kim? Bendeki beka duygusu. Olamaz bu. İnsan kendi fıtratında beka alemine en güzel delil kendi sistemidir, yapısıdır, işlevidir, yazılımıdır. Ruhun istekleri böyledir. İşte insanın hayali bu dünyadaki lezzetler tatmin etmiyor. Hiçbir şey etmiyor. Edemez dünyada. Neyle izah edeceğim o zaman? Anne karnındaki çocuğu hani ne, niye izah edemedik? Edemezsin oraya göre. İzah edemezsiniz. Elbette gayet cami mahiyet insaniye. İnsan ise bütün kainat içine almış. Muhyiddin Arabi'ye sormuşlar. İnsan nedir? Demiş ki, demiş ki bütün kainat insandadır ama o insan kainata sığmamıştır. Çok garip. Yani toprak, çekirdek, ağaç, ağaç bütünü, meyve. Meyvenin içindeki çekirdek. Bu meyvenin içindeki çekirdek ağacın başındaki çekirdeğin aynısı olma hasebiyle sondur ama baştır. Değil mi? Baştır. İnsan şu anda sen burada oturuyorsun, meyvenin sonusun şu meyve. Ama sende bir ruhunun ruhu var ki, bir yazılım var ki, kainat ağacının, yani arş azamın, levh-i mahfuzun, Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in, Azrail'in, cennet cehennemin her şeyden öncesin. Çünkü yazılımın, kainatın başındaki yazılım da aynı.
İşte bunu bilmeyince ne yapacak? Nasıl izah edecek papaz? Zavallı papaz, acıdım. Dedim ya Rabbi onu dinlerken buna Risale-i Nur nasip et bu adama da. Belki de etmiştir, bilmiyorum, iki bin tsunami ne zaman olmuşsa iki ay önceki tsunami'ye diyor Tanrı niye dur diyemedi diyor. İzah edemezsin. Ya. Elbette gayet cami mahiyet insaniye ebediyetle fıtraten alakadardır.